Merhaba arkadaşlar. Dün çözdüğüm 3D paket denemesi. Birincisini çözdüm. Bunun önceden ikinciyi çözmüştüm. Bu da birincisi. Bu diğerine göre daha kolaydı. Ve daha yüksek net de geldi tabii ki. Şimdi denemeye geçelim. Bu sefer sonuçları yazmadım ama 30 net. 8 yanlışım var. İlk 20 soruda çok az yanlışım var gördüğünüz gibi. Dil bilgisi falan olduğu için. 16'ya kadar full gelmişiz. İlk 20 soruda bir yanlışım var. Diğer 20 soruda ise 7 yanlış. Yanlışlarına baktım. Hakikaten saçma yanlışlar yani. Burada mesela edebiyat nasıl etkilediği bir şey yok yani. Ama yapmışız. Sınav anında daha mantıklı geliyor yanlışlar. Burada ise mesela ben dedim ki Feride'nin hayatını anlatıyor ama Feride romandaki bir kahramanmış. Çalıkuşu'nun yazarı Reşat Nuri Güntekin olduğu için hatalı. Türkçe böyle, bu da yanlış. Bunun cevabını hatırlamıyorum. Geldik sosyale. En iyi sosyallerden biri. 20 doğru 0 yanlış. Güzeldi yani. Bugün bir ay denemesi daha yaptım. Bilgisarmal'ın denemesi. Onu da paylaşacağım birazdan. Bence orta seviye bir deneme. Matematik 34 doğru 4 yanlış. 36 doğru 4 yanlış. Matematik de çok zor değildi. Yani alıştığımız 3D'den daha kolaydı yani. Burada ben toplamını en az olmasını düşündüm. Ama sayının kendisinden küçük olması gerekiyor. Ben o yüzden 2 3 2 yaptım. Ama 2 2 5'miş.
Dikkat gerektiren sorular çok vardı mesela. Örneğin burada yaprak olarak almanız gerekiyordu. Sayfa olarak alırsanız yanlış olurdu. Bu soru biraz uğraştırdı beni denemede. Bu mesela ya boş bıraktım, sonra sallamıştım. Şu soru bence hatalı demeyeyim de. Mesela ben 180 artı K artı 120 de olabilir, 150 de olabilir. Ama 120'den fazla olması gerekiyor. Ama her gün 30 demiş. O yüzden direkt 150 almam gerekiyormuş. Ama ben salı günü mesela 20 sayfa okuyabilir diye hesap etmiştim kendi kendime. Ama öyle olmuyormuş mesela. Salı günü de 30 okuması gerekiyormuş dediler. Geometrisi de zor değildi. Bunda ilkin bu B ile buraya düşündüm ama onu sormuyormuş bile. Şuraya düşünmüş. O yüzden biraz uzadı işlem. Soruyu ne istediğini bilmek bence çok önemli. Burada da biraz ezbercilik yaptım. Direkt buraya 8, buraya 4 dedim. Buraya direkt 4 aldım. Bunlar da eşkenarmış gibi direkt 4 4 aldım. Ama öyle değilmiş işte. Çözümüne baktım, mantıklıydı. Uzun zamandır analitik gibi şeyler çıkmıyor TYT'de. Güzel olmuş. Fen beklediğimden daha kötü. 5 yanlış. Üçlerin feni zaten hep böyle uzun oluyor. Bu dördüncü sorum. Ben şimdi H2 yüksekliği etki etmiyor ama H2 yüksekliğini arttırdığımız zaman H1 de azalır mantığıyla gittim. Ama H1 azalmıyormuş. Yani sadece H2. Yani sadece aşağı doğru ile artıyormuş gibi yapmış çözüm yapanlar. O yüzden yanlış geldi. Kimyada çok fazla yanlışım var. Şu soruyu ben aslında soruyu tam okumamışım. Nasıl düşündüm soruyu? Kezzap olduğunu görmedim ve soruyu şey düşündüm. Mesela hidroklorik asit ya. Bu hangileri olabilir? Sülfürik asit hangileri olabilir? O yüzden hepsi doğru gibi geldi. C yaptım ama yanlışmış. Sonra fark ettim kezzabı soruyormuş. Asitler de hem aşındırıcı hem tahriş edici, yakıcı değil, yanıcı da değilmiş. Burada da çinkonun değişken değerlik aldığını düşündüm ama hani kafamda öyle geldi bir an ama değilmiş.
Kimyada 3 yanlışım var. Diğeri de bu. Çözümüne de baktım. Hidrofil uçlar çamaşır suyunda yok. Hani bunda karbon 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 oluyor ama çamaşır suyunda öyle bir şey yok. Biyoloji de böyle. Bu da çok doğru değil biyolojisi. Şu soru burada önemli olan şu fenotipi görmek. Bir dakika. Şurada fenotip yazıyor. Onu görürsek tamamdır. Mesela 3 tane var ya. Şu ikisi zaten B diye geçiyor. Şu da AB. 2 fenotip var. 1 bölü 2. O yüzden yanlış yapmışım. Deneme böyleydi. Toplam sanırım 98 mi öyle bir şey yapıyor. 96. Sizin bu deneme hakkındaki görüşleriniz varsa yorumlara yazarsınız. Abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın.